Gülşah Hanım, sizce kim birinci olacak?
Gerçekten hepimiz karakter olarak birbirimizden iyiydik. Ama son ikiye kaldığımıza göre ben bende olduğunu düşünüyorum. Ama sonuç ne çıkacak inanın ki yani kalbimin çarpıntısından hiçbir şey düşünemiyorum şu anda.
Selda Hanım, siz ne söyleyeceksiniz?
Yani ben de aynı şekilde düşünüyorum. Yani çok çok heyecanlıyım şu anda. Hiçbir şey söyleyemiyorum.
Gülşah ve Selda Hanım, puan sandıklarınızı birlikte açın lütfen. Ve 29 puanla Selda ve Gülşah Hanım altınları birlikte kazanıyorlar. Gelin evinde çifte birincilik yaşanıyor. Haftanın kazanan gelinleri 29 puanla pazartesi günü yarışan Gülşah Hanım ve çarşamba günü yarışan Selda Hanım oluyor. Neler hissediyorsunuz Selda Hanım?
Gerçekten çok heyecanlıyım. İnanın ki ne diyeceğimi bilmiyorum. Yorumlardan eleştirilere baktığım zaman düşünmüyordum açıkçası kendimi. Ya şu an gerçekten konuşamıyorum. Çok heyecanlıyım.
Gülşah Hanım, siz neler söyleyeceksiniz?
Heyecanım vermiş olduğu bir şey. Arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olsunlar. Mutluyum. Selda arkadaşımızı da çok tebrik ediyorum.
Ben de sizi tebrik ediyorum Gülşah Hanım.
Birinciliği paylaşmanın gururunu yaşıyorum.
Yağmur Hanım, sizin duygularınız nedir?
Ben haksız bir puanlama olduğunu hala düşünüyorum. Ben arkadaşlarıma gerçekten adaletli davrandım ama onlar benden korktular. Gerçekten evimi çok beğendiler. Ve puanlamada benim birinci olacağımı anladıkları için ona göre yorum ve puan yaptılar.
Zeynep Hanım, siz ne söyleyeceksiniz?
Selda Hanım benden korkuyordu. Adaletsiz bir puan verdiğimi düşünüyordu ama gerçekten adaletsiz bir puan vermiş olsaydım şu an birinci olmazdınız diyorum.
Ve gelin evinde takı töreni başlıyor. Gelin evine katılan gelinlerimize teşekkür ediyoruz. Gülşah ve Selda Hanım'ı bir kez daha tebrik ediyoruz. Haftaya yeni yarışmacı gelinlerimizle aynı saatte Show TV ekranlarında buluşmak üzere, hoşça kalın. Sizler de gelin evine katılmak istiyorsanız başvurularınızı bekliyoruz.